Merhaba arkadaşlar, Hatice'nin Atölyesi kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir takipçim benden üçgen şalın kenarına saçak nasıl yapılır diye sordu. Videosunu istedi, yani bilmiyorum gösterir misin diye. Şimdi bunu yapıyoruz. Ben bu şalı yaptım, kenarını saçaksız tığladım. Ama bunu gösterme amaçlı yapıyorum sadece. Ben şalı metreyle falan saçağı ölçmüyorum. Bir karıştan ipimi kesiyorum. O benim için model oluyor ve aynı boyutlarda iplerimi kesmeye devam ediyorum. Benim için bir karış boyutu ideal geliyor ama siz santimle de ölçebilirsiniz, istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Burada benim göstermek istediğim önemli olan mantığını anlamanız. Bu şekilde bir karış ilk kestiğim model oluyor ve onun aynı boyutunda ipler kesiyorum. Saçak ipleri. Bu şekilde kesmeye devam ediyorum. Bu atkılarda, üçgen şallarda, dikdörtgen şalların iki ucunda saçak da güzel duruyor. Bu şekilde kestik. Bir tane daha kesiyorum. Çünkü çift takacağız. İpimiz ince olduğu için, şallık ip olduğu için 2 2 takacağız. Şimdi kestim iplerimi. Ben kenarını tığladığım için bu saçak olmayacak yani benim şalıma. Bunu gösterme amaçlı yapıyorum. Şalın üst tarafına nasıl saçak takılır diye gösterme amaçlı. Önce iki ucunu tutuyorum. Sonra diğer iki ucunu da birleştiriyorum. Dört ucunu birden tutmuş oluyorum. İkili olduğu için ip. Buradan sonra tam ortasını buluyorum arkadaşlar. Tam ortasını bulmak çok önemli ve düzgün durması için. İlk deliğe tığımı takıyorum ve ipimi oradan çıkartıyorum. Hiç ucunu bırakmadan zincir çeker gibi o yuvarlak ipin içinden diğer uzun saçak ipini geçiriyorum. İkili yapıyorum ki çok ince iplik, o yüzden seyrek olmasın, daha sık dursun diye. Tekrar şimdi ikinci saçağımızı yapıyoruz. Önce iki ipi birlikte toparlıyorum. Sonra dördünü, ortasını buluyorum yani. Tığımı takıp ortasından diğer o dörtlü ipi geçiriyorum ve sıkıştırıyorum.
Tekrar iki ipimi ucundan tutuyorum. İki ucundan sonra dördünü birleştiriyorum. Ortasını buluyorum. O açıklık olan diğer yuvadan tığımı takıyorum ve ipini geçirip dörtlü ipi içinden geçirip en son çekiyorum ve sıkıştırıyorum. Ben bu şekilde her yuvaya ikişer tane ikili ipten saçak takmayı uygun gördüm. Eğer siz buna seyrek derseniz aynı yuvaya ikişer tane, yani dörtlü takabilirsiniz. Aynı yuvaya iki defa saçak takabilirsiniz. Bence bu ideal, çok da sık olmasına gerek yok, dolaşmasına gerek yok yani. Saçağı bu şekilde yapıyoruz. İnşallah anlatabilmişimdir. Arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. İyi seyirler diliyorum.